Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Brawl Stars'ta yeni gelen şu karakter var ya, işte onun açmak için kutularının şeyini toplayacağız. Ondan sonra onu açmaya çalışacağım. Açamazsam da yine başka bir videoda deneyeceğim. Şimdi 30 tane bilet vardı. Bir tanesini az önce bir maç yaptım. Videoya başlamadan önce. Onda şey yaptım. Onu kazandım. Şimdi sizlerle beraber maça başlıyorum. Ödül avı çıktı. Şurayı kesiyorum. Edgar seçtim her zaman gibi. Az önceki maçta Kaze seçmiştim. Kaze ile hemen öldüğüm için daha Kaze ile oynamıyorum. Bir de mobil olduğu için o yüzden ses kötü geliyor. Böyle mikrofonu tıkıyorum. Önceki uzun videomda da demiştim. O yüzden çok zor. Ama yeni bir şekilde oynayacağım. Böyle ikide bir kesmek zorunda kalıyor. Hemen şunları öldürek. Bir de hep ölüyorum ama normalde ben yani Edgar'la o kadar iyiyim ki. Anlatamam. Ve maç bitti. Bu ilk maçta 4 maç daha yapacağız sizlerle beraber. Şimdi kutuyu açıyoruz. İçinden hiçbir şey çıkmadı. Zaten bu eski kutular daha iyiydi. Şimdi hiçbir şey vermiyorlar. İlk kutu tamamlandı. Bundan sonra geri kalan 13 kutu daha var. Sonra hemen bakalım. Bir de harita, hangi haritada hangi mod gelirse ona da bağlı yani karakter seçmem. Direkt Edgar seçmiyor bazenleri. <coughs> Bir de Kaze'yle böyle bütün her şeyde çok iyi oynayamıyorsun. Bir tek savaş topunda işe yarıyor. Bir de çift hesaplaşmada işe yarıyor. Uzun zamandan beri neden video çekmiyordum? Çünkü hem okullar açıldı da zaten derslerim yüzünden telefona bakamıyorum çok. Hiç bakamıyorum. Ondan sonra bir de şey var yani. Ne yapsam diye bulamıyorum hiçbir şey. Hiç de fikir de vermiyorsunuz. Short videosunda video fikri verin diye attığımda. Bir kez atmıştım, yüklenmedi. O yüzden daha da atmıyorum.
Tamam, şimdi bu maçı da kazandık. Ses %100 kötü çıkmıştır ama benim suçum değil yani. Mikrofon tıkıyorum. Tamam, şimdi bir kutu açacağız bir dahaki maç kazanırsak. İnşallah da kazanırız yani. Daha diyeceğim bir şey yok. Savaş topu geldi, o yüzden Kaze'yi seçiyorum. El Primo ve Rico da olabilirdi. Tamam, harita iyi. Bu haritada oynanır. Hemen. İnşallah şey yapmam da. Bir de bekliyorum. İlk golü yedik ama bir dahaki golü yemeyiz diye düşünüyorum. Yine öldüm. Hep şu Edgar bizi bitirecek. Keşke Edgar seçseydim. Hemen şöyle aksesuarı basalım. Bir de eskiden Mortis'le oynuyordum. Mortis'le video çekiyordum. Mortis'te sürekli öldüğüm için, bir de konuşmadığım için düzenlemesi zor oluyordu. Az kalsın ölüyordum, çok korktum. Gol yiyorduk. Tamam. Sakin. Hemen şöyle hiper basıp atalım. Oyun çok kasıyor. Çünkü internette uzaklaştım modemden. Tamam. Eğer gol yersek çeviremeyiz daha. Ama gol yemezsek tam yedik. Tamam. Gol yedik. O yüzden kutuyu açamayacağız. Bir dahaki maç kazanırsak açarız kutuyu. Bakalım, deneyelim hızlıca. Biz şimdi kaç maç yapmış olduk? Ben tek başıma bir maç yaptım. Video çekerken de 3 maç yaptım. 4 oldu. Şimdi sonuncu maçtayız. Elmas kapmaca geldi. Hemen buradan ne seçeyim? Burada az biraz düşünmem lazım. Burada Squeak seçiyorum. Çünkü alan vurduğu için Clash Royale oynuyorum sanki. Alan vurduğu için. Bu sefer ses kötü çıktıysa yarım saat yine düzenlemek zorunda kalacağım. Düzenlerken de sürekli yani şey oluyor. Uğraşmak istemiyorum hiç. Hemen şunları öldürek. Hızlıca bitmesini istiyorum maçın. Şöyle.
<coughs> Tamam. Şuraya toplanmışlar, gelecekler. Eğer bunu kazanmazsam bir dakika bekleyin. Arkadaşlar uzun bir süre kesmek zorunda kaldım. Şurayı hep Lili'ye ölüyorum zaten. Ama kesin bunu kaybedeceğiz. İnşallah kaybetmeyiz. Hayır. Neyse sonraki videoda görüşürüz. Hepinize hoşça kalın. Yani bir dahaki videoda da ne diyeceğim bilmiyorum. Görüşürüz.